Merhaba arkadaşlar. A101 Market 13 Temmuz 2024 Cumartesi indirim kataloğunu incelemeye başlıyorum. Bu hafta aşurelik ürünler geliyor. Köy sofrası pilavlık pirinç 10 kilogram 229 lira. Arbel yerli fasulye 1 kilogram 57 lira. Arbel yerli koçbaşı nohut 1 kilogram 40 lira. Tat yerli aşurelik buğday 1 kilogram 22,5 lira. Burcu haşlanmış konserve fasulye, konserve nohut, adet fiyatları 30 lira. Kapaklı karton aşure kasesi altılı paket 18 lira. Alüminyum aşure kasesi onlu paket 18 lira. Doktor Oetker aşure 39 lira. Yurt hazır konserve aşure 30 lira. Arifoğlu susam 15 lira. Arifoğlu çam fıstığı 35 lira. Diğer Hindistan cevizi 30 lira. Diğer tarçın 23 lira. Çerezze kuru kayısı, çerezze kuru incir, çerezze gün kurusu paket fiyatları 110 lira. Gürsoy kavrulmuş fındık 125 lira. Çerezze soyulmuş badem 65 lira. Aşureli kuru kayısı 200 gram 45 lira. Kırık ceviz 250 gram 85 lira. Tariş kuru üzüm 250 gram 45 lira. Çerezze kuru üzüm 500 gram 85 lira. Çerezze ceviz içi 150 gram 65 lira. Gürsoy kıyılmış fındık 100 gram 39 lira. Kuru meyve miksi 200 gram 40 lira. Baby Turka doğadan bebek bezi çeşitleri paket fiyatları 215 lira. Turko doğadan yer temizlik havlusu 50'li paket 85 lira. Temizliyor yüzey temizlik havlusu yüzlü paket 50 lira. Rinso sıvı deterjan 5 litre 145 lira. Max sıvı sabun çeşitleri 4 litre 65 lira. Duş jeli çeşitleri 40 lira. Flormar Lip 80 lira. Gillette permatik tıraş bıçağı çeşitleri 5'li paket 50 lira. Peros yumuşatıcı 5 litre 99 lira.
Dido çikolatalı gofret 16,5. Ülker Halley çikolatalı portakallı bisküvi 35. Anı tuzlu kraker 5,5. Ülker İkram çifte tat bisküvi 10 lira. Gazlı içecek çeşitleri Fanta 1 litre 28,5 lira. Kapi limonata çeşitleri 1 litre 23 lira. Coca-Cola 3 litre 47,5 lira. Ozi Box sakız hediyeli at arabası 35 lira. Togo gofret çeşitleri 4 lira. Ülker süt kremalı dolgulu mini yumurta 27,5 lira. Togo bar çeşitleri 2,5 lira. Felas vegan protein bar çeşitleri 18 lira. Togo Gala kremalı bar çeşitleri 5 lira. Anı Bravo kakao kaplı kek 4 lira. Anı fıkır fıkır kakao soslu kek 3 lira. Anı Bravo kek çeşitleri 3 lira.